Hoş gelmişsin ağam, öpüm.
İstemez. Nasılsın Peşto? İşler nasıl gidiyor?
İşler geçinip gidiyor ağam.
Ha, nerede?
Ne nerede ağam?
Mal nerede? Mal.
Ha mal. Mallar burada ağam. Hem de taze taze yeni çıkmış ha.
Civuma da Esed'i.
Efendim buyurun.
Kalın.
Eh, bu incedir.
Bu da kalın.
E, o zaman bu incedir.
Bu da kalındır.
Vallahi bilmem ağam da bu sonuncudur.
Oh, bu çok iyidir ya.
Yarasın ağam.
Bundan ne kadar var?
yirmi otuz varil var ağam.
Bize altmış yetmiş lazımdır ya.
Don't worry ağam, çalışırız, hazır ederiz. <laughs>
La iyiden iyiye businessman oldun ha. Şerefsiz.
Eyvallah, sayende onu da olacağız ağam.
iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin dolar.